Şimdi gözler 5 Ocak'ta konuya dair.
Doğru.
SSK ve Bağkur emeklisiyle memur ve memur emeklisinin zammı 5 Ocak'ta açıklanacak. Şimdi enflasyona göre de netleşecek bu konu. Tahminler ne yönde Faruk Erdem?
Evet, şimdi asgari ücreti öğrendik.
Evet.
Sıra memurlar ve emeklilerin 2026'nın ilk 6 ayında alacakları zam oranına geldi.
Hı hı.
Aslında birinci bölümde konuştuğumuz o toplu sözleşmelerde memurlar ve memur emeklilerinin zam oranları belli olmuştu.
Hı hı.
%11 şeklinde artı 1000 lira ama tabii enflasyon farkı da gelecek onlara.
Tabii.
Diğer taraftan SSK ve Bağkur emeklisini düşündüğün zaman onlarsa Temmuz'dan Ocak ayına kadar oluşan 6 aylık enflasyon kadar artış alıyorlar, enflasyon artışı.
Evet.
O yüzden de bu aralıktaki enflasyona bakacağız. Tabii 5 Ocak'ta yıl sonu enflasyonu belli olacak.
Hı hı.
2025'in enflasyonunu da böylece öğrenmiş olacağız. Aslında bizim için önemli de bir veri olacak.
Evet.
Netice itibariyle enflasyondaki düşüş süreci ve trendi devam ediyor.
Hı hı.
Geldiğimiz noktayı da görmüş olacağız. Merkez Bankası'nın tabii bu noktada revize edilmiş bir tahmini vardı. %31 ile 33 aralığında.
Hı hı.
Yine orta vadeli programda 28,5'luk bir tahmin var. Hazine Maliye Bakanlığı'nın, Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarına baktığımız zaman %31'ler civarında bir beklentisi var.
Hı hı.
Yine Merkez Bankası'nın yaptığı anketlere baktığında da yine 31'in 31-17 şeklinde bir beklenti var. Yani öyle gözüküyor ki 30 ile 32 aralığında bir yıl sonu enflasyonunu karşılayacağız.
Bekleniyor. Evet.
Bu şu anlama geliyor. Eğer 30 ile 32 aralığında bir enflasyon gelirse 6 aylık, evet, 6 aylık enflasyonda %12, 11 ile 13 aralığında, yani 12-13 aralığında bir 6 aylık enflasyon gelecek.
Ne kadar olacak? Evet.
Bu da SSK Bağkur emeklisinin artışının %12-13 civarında olacağını gösteriyor. Şimdi tabii şu soru çok sorulduğu için hemen onu da hızlıca cevaplayayım. Ya işte enflasyon %31 olacak diyorsunuz ama SSK ve Bağkur'la niye 12-13 artış yapılıyor?
Evet, evet.
Netice itibariyle bu 6 aylık bir artış.
Hı hı.
6 ay sonra Temmuz'da yeniden bir artış yapılacak. Zaten baktığın zaman kümülatif 2025 yılına da yine enflasyon oranında artış yapılmış oluyor.
Aynı sayıya tekabül ediyor.
Dolayısıyla enflasyonun altında bir artış yapılmıyor.
Hı hı.
Ama burada tabii bir refah payı eklenir mi, bir eşitleme olur mu onu da görmüş olacağız 5 Ocak'tan sonra.
Beklenti var mı bu yönde peki?
Şimdi şöyle, memurlar ve memur emeklilerine %11 demiştim. Onun üstüne enflasyon farkı gelecek. O da 6-7 aralığında. Dolayısıyla orada da 18-19 civarında bir artış bekliyoruz. SSK ve Bağkur emeklileriyle memur emeklileri arasında 6-6,5 puanlık bir fark oluşacak.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllarda tam tersi olmuştu ve bir eşitleme olmuştu. Yani memurların artışı yükseltilmişti ya da tam tersi SSK'nın artışı yükseltilmişti. Bir eşitleme olmuştu. Bu sene de öyle bir beklenti var ama tabii buna karar verecek olan hükümet ve bunu da 5 Ocak'ta açıklanacak enflasyon oranından sonra karar verecek. Çünkü bu yasayla olan bir şey.
Evet.
Netice itibariyle orada da 18 bin ile 19 bin lira aralığında bir en alt maaş da ortaya çıkmış olacak.
Yani evet, yani şöyle baktığımızda SSK ve Bağkur emeklileri için özellikle %12-13 arası bir artış bekleniyor.
13, evet öyle. Artık kesin gibi görünüyor.
Evet.
Tabii pazartesi günü inşallah burada hesaplarız.
Netleşecek her şey.